Sakin mi? Bana sakin olalım diyene bakın hele, dedi Kuzgun alaycı bir ses tonuyla. Ben senin bu sessizliğinin altında yatanı bilmiyor muyum sanıyorsun? Baltanı çoktan çıkarttın topraktan. İlk gelenin kafasını gömeceksin. Dostuna cevap vermedi kurt. Sadece kalktı ve oturduğu yerden masanın öbür ucuna doğru gitti. İki kağıt bardak alıp metal termostaki sıvıyı bardaklara döktü. Tekini Kuzgun'a uzattı. Moğolistan'dayız aga, çayın kokusundan belli dedi. Kuzgun çaydan bir yudum aldı, keyifle gülümsedi. Oh be, nihayet adam gibi lezzetli bir çay. Kurt cebinden bir paket sigara çıkartırken katlanmış bir kağıt parçası da masanın üstüne düştü. Kuzgun önce sigarayı alıp yaktı, sonra da kağıdı aldı. Çayından bir yudum daha alırken kağıt parçasını açtı. Bir süre ciddi bir ifadeyle kağıda baktı. Sonra kağıdı sakince izleyen kurda uzattı. Gene aynı kadın, dedi ciddi bir ses tonuyla. Sen de saplantı oldu bu kadın. Belki bininci defa olacak ama ben yine de soracağım usta. Kim bu kadın? İnan bilmiyorum dedi kurt kağıdı alıp katlayarak cebine sokarken. Son bir yıldır daha önce hiç tanımadığım bir kadının resmini yapıyorsun devamlı olarak. Ne yalan söyleyeyim, bu hiç hoşuma gitmiyor. Benim de hoşuma gitmiyor ama ne zaman içim sıkılsa bu kadının resmini çiziyorum. Kafa doktoruna göre bu beni rahatlatıyormuş dedi kurt çayından bir yudum alarak. Kafa doktorları. Önce kendi kafalarını toplasınlar dedi Kuzgun ekşi bir ses tonuyla. Bir tanesi hariç tanıdığım tüm kafa doktorları benden daha arızalıydı. Bak buna inanırım dedi kurt sırıtarak. Hala teşrif edemedi beyefendiler ya da hanımefendiler, dedi Kuzgun. Sigarasını içi boşalmış karton bardağın içine söndürdü ve bir çay daha almak için ayağa kalktı. Sen de ister misin? Olur, bana da doldur bir tane kalkmışken dedi kurt. Kuzgun çayın tekini ona uzattı. Sabır aga dedi dostuna. Nasılsa geleceklerdir dedi çayından bir yudum alacakken durdu. Bir anda tüyleri diken diken olmuştu. Ejder algısı dedi içinden ve yan gözle dostuna baktığında onun da aynı şeyi hissettiğini fark etti. Kapı açıldı. Uzun boylu, kısa saçlı bir adam girdi içeri. Üzerinde koyu renk bir kamuflaj üniforması vardı. Onu görünce ikisi de içgüdüsel olarak ayağa kalktılar. Adam hiç konuşmadan kurtla kuzgunu tepeden tırnağa süzdü. Oturun, dedi sadece. İçeri giren adam General Alaaddin Karakılıç'tı. Eski Türk Özel Kuvvetler, Yeni Birleşmiş Milletler Acil Müdahale Gücü Komutanı. 2045 ile 2060 arası Kurt'la Kuzgun'un komutanlığını yapmıştı. Kurt'un onunla tanışması ise çok daha eskilere, 1990'lı yıllara dayanıyordu. Onun burada olması hiç de hayra alamet değildi. Yattı bizim emeklilik planları dedi içinden Kurt. Sanırım neden burada olduğumuzu merak ediyorsunuz beyler dedi General Karakılıç.
Özel bir görev için seçildiniz. O yüzden buradasınız. Kalktı. Metal termosdan 3 kağıt bardağa çay koydu. Tekini kendi aldı. Diğerlerini kurtla kuzguna uzattı. Aslında bana kalsa sizleri çağırtmazdım. Görev süreniz boyunca işinizi mükemmel yaptınız ve iyi bir emekliliği hak ettiniz. Ancak bu kez emir daha yukarıdan geldi ve bu yüzden de karar çıkar çıkmaz sizi apar topar buraya getirdik. Anlıyoruz komutanım, dedi kurt. Kafanızda binlerce soru olduğuna eminim. Birazdan bize katılacak olan kişiler size her şeyi anlatacaklar. Şu an neredeyiz komutanım? Moğolistan'ın Karakurum bölgesinde. Birleşmiş Milletler Acil Müdahale Gücü'nün özel üslerinden birindeyiz. Tüm bu gizlilik neden? Diye sordu kurt. Sabır kurt, sabır, dedi General Karakılıç. Dostuna öğütlediğin sabrı şimdi de ben sana öğütlüyorum. Birazdan her şeyi öğreneceksin. Birkaç dakikalık sıkıntı dolu bir bekleyişten sonra içeriye iki kişi girdi. Adamlardan biri 50'li yaşlarının ortalarında, saçları iyice kırlaşmış, esmer tenli, sakallı bir Hint idi. Diğeri ise onun yaşlarında sarışın bir Rus'tu. İkisi de aynı tip koyu gri bir tulum giymişlerdi. Hintli başına geleneksel beyaz sarığını sarmıştı. General Karakılıç onları görünce ayağa kalktı. Eliyle iki adama oturacakları yeri gösterdi. Doktor Salim Şin ve Doktor Emil Sahalov diyerek iki adamı onlarla tanıttı. İki adam da tedirgin bir şekilde kurt ve kuzgunla el sıkıştılar ve mümkün mertebe onlardan uzak bir yere oturmaya çalıştılar. Kuzgun yan gözle dostuna bakarak sırıttı. Sıradan insanların onlara duyduğu korku her zaman eğlendirmişti onu. İki adam da sanki aç kaplanlarla aynı ortamdaymış kadar huzursuzdu. General Karakılıç adamların bu içgüdüsel tedirginliğini fark etmiş gibi davranıyordu. Çayımız sıcak ve taze, dedi onlara. İsterseniz sigara da içebilirsiniz. İki adam biraz rahatlamış bir şekilde çaylarını alıp sigaralarını yaktılar. Neden burada olduğunuzu merak ediyorsunuz beyler, dedi General Karakılıç, kurt ve kuzguna hitaben. Size dünyanın boka battığı son 60 yılı anlatmama gerek yok. Zaten neredeyse en başından beri bu biyolojik kıyameti yaratan olayların içindeydiniz. Kapuçin virüsünün etkilerini birinci dereceden gördünüz. Yarattığı yıkımın sonuçlarına katlandınız. Ve sonrasında Zolotlar, delici gözlerle iki adamı da süzdü. Bu canavarlarla dünyanın her yerinde savaştık ve onları bir şekilde durdurduk. En azından dış dünya bunu böyle biliyor. Ama maalesef gerçek daha farklı, dedi ve bir sigara yaktı.
General Alaaddin Karakılıç'ı 1991'den beri tanırdı kurt. İlk yaşamında, henüz gençken, içindeki ejderhan uykudayken Özel Kuvvetler Kursu'nda komutanıydı onun. Onu tanıyalı tam 99 yıl olmuştu ve bu geçen yıllar içinde çok nadir sigara içtiğini görmüştü. Onun sigara yakması çok ciddi bir belaya işaretti. Eliyle bir işaret yaptı General Karakılıç ve önlerinde duvarda bir harita belirdi. Siyah bölgeler, dedi. Zolot bölgeleri. Gördüğünüz gibi tüm Batı Avrupa, Kuzey Afrika ile İngiltere'nin güney kısımları, eski ABD ve Kanada'nın alt güney bölgeleriyle tüm Meksika, Zolot bölgesi ilan edildi. Bu topraklarda, eliyle siyah bölgelerin ortasındaki beyaz bölgeleri göstererek, hala insan kontrolünde olan az sayıda bölge var. Kuzey Amerika ve Batı Avrupa'da ağırlıklı olarak nükleer silah depolarının olduğu askeri üslerle birkaç büyük kent ayakta kalmayı başardı. Bu bölgeler bizim Zolot topraklarındaki göz ve kulaklarımız. 2079'da Zolot salgını durdurulduğunda herkesi bir sevinç dalgası sarmıştı. Halk hükümete yitirilen toprakları geri almaları için baskı yapıyordu. Zolotların yok edilmesi için onların çoğunlukla olduğu yerlere nükleer saldırılar yapılması bile istendi. Acı acı gülümsedi. Ne nükleer saldırı ne de klasik saldırı yapabilecek durumdaydık oysa ki. Kalan az sayıdaki kaynakla elimizdeki kalan toprakları zor savunuyorduk. Artı içerideki sorunları söylememe gerek bile yok. Eliyle bir hareket yapınca harita kayboldu. Bu salgına neyin neden olduğunu bulmak adına yıllardır uğraşıyoruz. Ama zar zor geliştirebildiğimiz bir aşı haricinde hala hiçbir şey bulamadık. Ta ki bir yıl öncesine kadar. Kurt ve kuzgun kaşlarını çattılar. Kimin yaptığını biliyor musunuz komutanım? Diye sordu kuzgun. Şimdi oraya geliyorum, dedi General Karakılıç. Çayından bir yudum aldı. 2065 Ağustos'unda burada Karakurum'da özel bir kuvvet gücü oluşturuldu. Amaç salgına sebep olan virüsün ana kaynağına ulaşmak için veri toplamaktı. Onlara virüsün avcıları adını verdik. Ekip bu konudaki uzmanlardan oluşuyordu. Görev gücü düşman hatlarının gerisine sızarak Zolot DNA'sı ve virüs hakkında toparlayabildiği her şeye ulaşmaya çalıştı. Az da olsa başarılı olabildiler. En azından Kapuçin virüsüne karşı aşı geliştirebilecek verilere ulaştılar. Ancak ortada başka bir durum vardı. Zolotlar her Kapuçin salgınına yakalanan kişi Zolot'a dönüşmüyordu. Zolotlar ve Kapuçin arasındaki bağı bir türlü bulamadık. O zaman bu Kapuçin bir biyolojik silah mı diye sordu kurt. Evet, dedi General Karakılıç. Yani zamanındaki tüm şüpheler doğruymuş. Kesinlikle, dedi General. Bir yıl öncesine kadar demiştiniz diyerek lafa girdi kuzgun. Sanırım kimin sorumlu olduğunu öğrendiniz.
Virüs avcıları uzun zamandır ellerindeki yetersiz verilerle körlemesine yol bulmaya çalışıyordu. Bir yıl önce garip bir mail ulaştı bize. Mailde bize Hamburg'da bir sokak ve apartman ismi kodlanarak yollanmıştı ve bir takım formüller. Doktor Shing bunları incelediğinde özel bir virüs bombasına ait koordinatların yerini tespit etti. Hemen o bölgeye özel bir görev ekibi yolladık. İhbar doğruydu, dedi General Karakılıç. Ancak görev ekibi geri dönemedi. Sadece bir kısa mesaj. O kadar. İhbarı kim yapmış? En tuhafı da bu. İhbar Birleşmiş Milletler Moskova Askeri Hapishanesi'nden geliyor. Hapishane doktoru Mikhail Semelov kişilik bozukluğu tanısı konan bir askerin sayıklamalarını not almış ve bize yollamış. Doktor Semelov 2075-2077 yılları arasında saha hekimi olarak virüs avcıları ekibinde görev yapmış olduğundan askerin sayıklamaları ilgisini çekmiş. Peki kim bu asker? Diye lafa girdi kurt. Adı Albert Lovell diyerek konuşmaya başladı Doktor Salim Şink. 2045 Glasgow doğumlu. Babası İngiliz, annesi Hint asıllı. Ailesiyle beraber 2050'de Litvanya'ya göç etmiş, 2069'da orduya katılmış. 2071 yılında St. Petersburg'da bir bar kavgasıyla iki kişiyi öldürmüş. Tutuklanmış. Psikolojik muayenesinde savaş sonrası aşırı stres ve saldırganlık teşhisi konulunca askeri hapishanenin özel bölümüne nakledilmiş. Eğitim durumu nedir diye sordu Kuzgun. Sıradan bir asker. Yüksek eğitimi yok. Sıradan bir askerin böyle bir bilgiyi bilebilme olasılığı var mı diye sordu kurt. Yok, dedi Doktor Şenk. Ancak üst düzey moleküler biyoloji uzmanlarının bilebileceği bilgilere sahip. Bu nasıl mümkün? Burada devreye Doktor Sahalov giriyor, dedi General Karakılıç. Doktor Sahalov bir psikolojik davranış uzmanı. Aslında bir parapsikolog, yani bir sınır bilimci diyerek lafını kesti General Karakılıç'ın kurt. Lomotov Enstitüsü değil mi doktor? Diyerek Doktor Emil Sahalov'a döndü kurt. Rusçanız mükemmel, dedi Doktor Sahalov. Teşekkürler. Gençken Çehov ile ilgilenmiştim. Bir eseri en iyi, onu ana diliyle okuyarak anlayabilirsiniz. Lomotov Enstitüsü'nden olduğumu nasıl anladınız? Yüzüğünüz, dedi gülümseyerek kurt. O yüzüğün dizaynını Safir Mücevher firması adına 2043'te Moskova'da ben çizmiştim. Oldukça enteresan bir rastlantı, dedi Doktor Sahalov, kurtu dikkatlice süzerek. Konumuza geri dönelim mi beyler, dedi sertçe General Karakılıç. Doktor Sahalov, asker Lovell sıradan bir asker olmasına rağmen sıra dışı bir yeteneğe sahip. Telepati ya da duyu görü. Tam emin değiliz ama bir şekilde asker Lovell ve onun gibiler hasatçılar ve onların ektiği virüs tohumlarının yerini biliyorlar.
O hasatçılar ve onların virüs tohumları mı diye sordu Kuzgun. O da ne be? Bir kent efsanesi diyerek lafa karıştı General Karakılıç. Zolot savaşları sırasında ortaya çıkan bir internet söylencesi olarak başladı. İlk olarak 2065 sonlarında savaşın en yoğun olduğu dönemde Zolot topraklarındaki insan yerleşim bölgelerinde ortaya çıktı bu efsane. Sonra Free İnternet üzerinden tüm dünyaya yayıldı. Söylenceye göre hasatçılar denilen bir grup, Zolotların ortaya çıkmasını sağlamış ve el altından onları yönetiyorlarmış. Güya belli yerlerde hasatçıların virüs tohum tarlaları varmış ve yakaladıkları insanları burada zolotlara çeviriyorlarmış. Harvesters of El Diablo dedi aniden kurt, çayından bir yudum alarak. Onun bu sözleri bir anda tüm kafaların ona dönmesine yol açtı. General Karakılıç ona sertçe baktı ama aldırmadı kurt. Şeytanın hasatçıları diyerek devam etti. 2073'te Albay Manuel Guzman'dan duymuştum ilk olarak. Albay Guzman eski ABD ordusu Delta gücünde görevliydi ve ekibiyle beraber 72-75 arası eski ABD'nin Teksas eyaletinde pek çok arama kurtarma operasyonunda beraber görev yaptık. Guzman, Zolot saldırılarının arkasında bir güç olduğuna inanıyordu. Onlara şeytanın hasatçıları adını takmıştı. Bir sigara yakıp devam etti. Herkes onun deli olduğuna inanıyordu. Ama görüyorsunuz ki rahmetli haklıymış. Albay Guzman iyi bir askerdi ama oldukça da dengesiz biriydi dedi General Karakılıç. Aynı efsaneyi onun gibi farklı kişilerden duymaya başlayınca doğal olarak şüphelendik. Ancak bu bir internet efsanesiydi. O yüzden de kesin bir kanıt olmadan olayın üstüne gitmedik. Ama gene de virüs avcıları içerisinde bir grubu bu efsaneleri incelemekle görevlendirdik. Hiçbir şey bulamadılar. Ta ki Asker Lowell olayına dek. Asker Lowell'ın bize sunduğu bilgiler inanılmayacak kadar değerliydi. Biz de oraya bir ekip yolladık dedi General Karakılıç. Ekip asla geri dönemedi.
Ama bize bunu iletmeyi başardılar. Birkaç dakikalık bir görüntü fakat bize çok şey anlatıyor. Eliyle Doktor Şiring'e bir işaret yaptı. Doktor Şiring oturduğu yerden kalktı, holodisk oynatıcısının yanına gelip cebinden çıkarttığı küçük diski oynatıcıya yerleştirdi.